Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebubekir komutasında bir grubu sefere gönderiyor ve Hazreti Ebubekir sefer dönüşünde bir arkadaşlarına, bir sahabeye diyor ki, yemekten sorumlu olan sahabeye, ikindi namazını kıldıktan sonra yemeği servis edebilirsin diyor. O sırada sahabelerden biri çok acıkmış. Yemekten sorumlu olan sahabenin yanına gidiyor, diyor ki bana birazcık yemek ver. O da vermiyor. Diyor ki işte ikindi namazından sonra vereceğim. Birazcık ısrar ediyor, tartışıyorlar vesaire, yemeği vermiyor. Bu sahabe köşesine çekilip bir plan kuruyor. Sonra oradan bir kervan geçiyor. Kervanın yanına gidip diyor ki benim bir tane kölem var. Kölem çok güzel yemek yapar. İşte şöyle şöyle güzel özellikleri vardır. Sayıyor sayıyor. Sonra diyor ki ama diyor kölemin bir tane kötü huyu var. Sürekli ben köle değilim, ben köle değilim diye bağırır. Onu da idare ederseniz size bu köleyi satayım. Tamam diyorlar onlar, biz alırız köleni. Gidiyor aşçı olan arkadaşının yanına. Diyor ki gel diyor, işte onu bir şekilde kervanın yanına götürüyor. Sonra hemen parasını alıyor. Ona da diyor ki işte bu da kölemdir, veriyor. Tabi sahabe bağırıyor ben köle değilim, ben köle değilim. Diyor ki size daha önce söylemiştim, bunun böyle bir huyu var, idare edin diyor. Sahabeyi bırakıp dönüyor arkadaşlarının yanına. Sonra bu sahabe grubu Medine'ye dönüyorlar ve Peygamber Efendimiz'e durumu anlatıyorlar. Peygamber Efendimiz hemen onun satın aldığı paradan çok daha yüksek bir miktarı gönderip diyor ki gidin hemen arkadaşınızı o kervandan geri getirin. Gidiyorlar ve o sahabeyi geri getiriyorlar. Ve bu olaya bütün sahabeler ve Peygamberimiz çok gülüyor. Hatta rivayetin sonunda şöyle yazıyor. Peygamber Efendimiz ve ashabı mescitte bir yıl boyunca bu konuyu anlatıp güldüler. Peygamberimiz her seferinde o kadar çok gülüyordu ki dişleri dahi görünüyordu. Ama bizim kültürümüzde böyle şeyler olmadığı için böyle rivayetler de tercüme edilmiyor. Çünkü biz ciddi olmak zorundayız. Biz gülmemek zorundayız. Bu din ciddiyet dini gibi algılanmış. Kültür gülmeyi aşağıladığı için din de gülmeyi aşağılıyormuş gibi algılanmış. Hatta geçen böyle bu konuyu araştırırken internette şöyle şeyler bile gördüm. İşte gülmek kalbi karartıyor. Bu yüzden bebeklerimizi güldürmemeliyiz değil mi? Böyle sorular sorulmuş. Ya bunların hepsi çok üzücü, çok çirkin. Bir bebekle neşelenmemek, bir çocukla hayatın güzel yüzünü görmemek, ya bu sizin şükretmemenize gidecektir sonunda. Yani hayat sürekli sabretmemiz, çekmemiz gereken bir şey değil. Bir yerlerde şükretmemiz gereken bir şeyler var. Razı olmamız, tevekkül etmemiz gereken şeyler var. Bunların hepsini elinizin tersiyle etmiş oluyorsunuz bu şekilde hayata bakarak. Bu yüzden doğru düşünmek, doğru anlamak, araştırmak işte bu şekilde insana neşe katıyor.